Merhabalar. Şimdi bu kabızlık için sıkça önerilen bir şey var. O da bol lifli gıdalar tüketmeniz. İşin kötüsü bu lifli gıdaları bir de tahıllardan almanız gerektiğini söyleyen bir sürü sözde uzman var. Şimdi kabızlık özellikle söz konusu olduğunda lifli gıda tüketmek söylenenin tam tersine yanlış ve bunları tahıllardan almak daha da yanlış. Hatta doktorların sıkça belirttiği bir durum var. Lifli gıdalar kolon kanserini engeller. Gerçeklikle bir ilgisi yok, bilimsel değil. Hatta tam tersi olduğunu söyleyebilirim. Daha önceki videolarda sıkça belirtmiştim. Bu sebzelerin bol miktarda tüketilmesini tavsiye etmiştim. Bu durumda özellikle böyle proteinlerle birlikte yenmesini öneriyorum her zaman. Bu sadece sebzelerin lifli olmasından değil, aynı zamanda besleyici olmalarından da kaynaklanır. Yani magnezyum, potasyum, vitamin, mineral gibi şeyleri almanız için sebzeler büyük önem arz ediyor. Ancak sindirim sisteminiz zaten tehlikedeyse bu durumda bol lifli gıda almak sizi daha da kötüye götürür. Yani sindiremiyorsunuz. Sindirebilmek için daha fazla bol lifli gıda alıyorsunuz. Bunun sonucunda da iş daha da zorlaşmaya başlıyor. Bu durumda bol lifli gıda tüketirseniz ne olur? Gaza yol açar, şişkinlik yapar, ağrıya sebep olur. Eğer kabızlık, bu divertiküler, huzursuz bağırsak sendromu, şişkinlik, sibo ve hemoroid gibi rahatsızlıklarınız varsa lifli gıdaları arttırdığınız zaman sindirim sisteminizin o akşam saatlerindeki İstanbul trafiğine benzetirsiniz açıkçası. Üst üste araçlar yığılır. Zaten trafikte bol miktarda araç varken iyice tıkanır ve ilerleyemezsiniz. Yani bu durumda ne yapmanız lazım? Araçları azaltmanız lazım. Sindirim sistemine bir miktar bu gibi gıdaları göndermemeniz gerekir. Yani zaten tıkanmış bir sindirim sistemine siz habire lifli gıdalar yollarsanız hiç içinden çıkılmaz bir yola girmiş olursunuz. Zaten çok da mantıksız aslında yani dikkat ederseniz. Peki ne yapmak lazım? Evet, geldik yine oruç meselesine. Şimdi bu sürekli oruçtan bahsediyorum. Yani aralıklı oruç ya da omad, one meal a day, günde bir öğün yemek ömrünüzü uzaltacağı gibi daha sağlıklı yaşamanızı da sağlar. Nasıl olacak bu? Şimdi bakın Böyle birçoğunuz yanlış biliyordur, onu söyleyeyim ben. Gıdaların vücuda girdikten sonra tamamen sindirilmesi böyle 6 saat, 12 saat, 24 saatlik gibi bir sürede oluşmaz. Yani 35 saat, 40 saat boyunca sürer bu. Bunları tamamen sindirebilmek için bir ara vermeniz gerekir. Bu süre zarfında vücut kendi kendine toplayacaktır zaten. Üst üste habire tıkıştırırsanız sadece kabızlık değil, kabızlık bir başlangıçtır. Daha ötesinde hiç aklınıza gelmeyecek bir sürü de hastalığın temelini hazırlamış olursunuz. İkincisi, bir müddet lifli gıdalardan uzak durun. Yani bu diyetisyenlerin önerdiğinin tam tersini söylüyorum ben şimdi, garip gelir ama video içerisinde de açıklamaya çalışacağım zaten. 15 gün ya da duruma göre bir ay lifli gıdalara ara verin. Bu son zamanlarda gelişen bir trend var. Carnivore diet. Yani sadece et yemekle yapılan bir şey. Sadece et yiyorsunuz. Bu birçok kişide işe yarıyor. Yani bunların deneyenler var. Ciddi anlamda <clears throat> fayda görenler de var. Bunun sebebi de karbonhidratı sıfırladığı için insülin düzeyi düşüyor ve vücutta enflamasyona sebep olan durumda ortadan kalkmış oluyor. Ama bu mikroplar eğer çok fazla antibiyotik tüketimi, çok fazla karbonhidrat tüketimi neticesinde denge bozulduysa bu lifleri sindirecek mikrobiyataya sahip değilsiniz demektir. Dolayısıyla aldığınız lifler sindirilemeyeceği için daha büyük sorunlara yol açacaktır. Bu durumda yapmanız gereken aslında probiyotikleri tüketmenizdir. Yani ekstra probiyotik takviyesi alabilirsiniz. Şayet bağırsaklarınızda bu mikrobiyatanın dengesi bozulduysa, çok fazlaysa ya da çok azsa, düştüyse lifleri sindiremeyeceğiniz için, lifli gıdaları sindiremeyeceğiniz için şişkinlik oluşacaktır, gaz yapacaktır. Biraz önce dediğim gibi yani ağrıya sebep olacaktır. Sindirim sisteminiz çalışamaz hale gelecektir. Önce o mikrobiyatayı bir dengeye oturtturmak lazım. Bunu düzenlemenin bir yolu da safrayı arttırmaktır. O safra dediğimizde şu safra kesesini biliyorsunuzdur. Karaciğerin alt tarafında karaciğerin ürettiği bir sıvının toplandığı yer safra kesesi. Safra da şu işe yarıyor. Yani bulaşık yıkadığınızı düşünün. Bulaşıkları yıkarken bir deterjan kullanıyorsunuz. Yağların çözülmesi için o deterjan çözündürür, yağları arındırır. Safra da bu işe yarar. Aldığınız besinleri parçalamanıza yarar. Bu bakımdan yiyeceğiniz yağ miktarını, tabii sağlıklı yağlardan bahsediyorum. Yani Hindistan cevizi yağı en sağlıklısı, zeytinyağı en sağlıklısı, tereyağı da tüketebilirsiniz. Bu yağları tükettiğiniz zaman, miktarı arttırdığınız zaman karaciğer daha sağlıklı bir safra üretecektir ve yağ yiyerek aslında yağ yakmaya başlayacaksınız. Bu da bilinen yanlışlardan bir tanesi. Bakın, verilen diyetlerin, diyetisyenler tarafından verilen diyetlerin en tehlikelisi de az tuzlu, az yağlı diyet çeşididir. İçinde hem karbonhidrat var hem tuz yok. Bir kere tuz olmazsa, çok hücreli canlılar tuz olmadan yaşayamaz arkadaşlar. Bunu tuz videosunda daha detaylı bir şekilde açıklamıştım. Aşağıya linkini koyarım. İzlemenizi öneririm. Şimdi bu tuz dediğimiz şey, sağlık otoritelerinin söylediği şu, işte 5-6 gram kadar günlük tuz tüketilmesi lazım. Bu insanın ihtiyacı olanın çok altında bir rakam. Bu sayı, yani ben kendimden örnek vereyim. Tabii herkesin benim gibi yapması şart değil ama minimum 30 gram tuz tüketiyorum ben. Şimdi önce siz iyi tuzla kötü tuz arasındaki farkı söylemeyeceksiniz. Normal doğal tuzu bozup rafine tuz haline getirdikten sonra sağlıksız bir hale getireceksiniz. Bu yüzden insanların sağlığı bozulacak. Ondan sonra diyeceksiniz ki çok fazla tuz tüketmeyin, tuz sağlıksızdır. Hayır, sağlıksız olan sizin sisteminiz. Yani bu kaya tuzu en iyisi. Deniz tuzunu da önerebilirim ama en temizi kaya tuzudur. Çankırı tuzu kullanabilirsiniz. Himalaya tuzu da kullanabilirsiniz ama Himalaya tuzunun içindeki demir oranı daha fazladır. Ben çevrenize yakın mağaralardan çıkan kaya tuzlarını tavsiye ederim size. Ve yağ miktarı. Yağ yakabilmek için yağ ihtiyacınız var. Ben biraz önce söyledim, bu safra üretimi için yağ ihtiyacınız var. Bu bakımdan yağı, tuzu, gerekli vitamin, mineralleri ve enzimleri sebzelerden elde ederseniz zaten sindirim sisteminiz çalışmaya başlayacaktır doğal olarak. Yanı sıra hidroklorik asit, yani mide asidi yeterince üretilmiyorsa bu da sindirimi zorlaştıracaktır. Yani bu da kabızlığa sebep olur. Çünkü yiyeceklerin önce yiyecek sindirim ağızdan başlıyor aslında. Midede parçalanması lazım bağırsaklara gönderilmeden önce. Eğer yeterince asit yoksa midede bu sorun teşkil eder tabii, kabızlığa sebep olur. Bunun için size elma sirkesi tavsiye ederim. Ama mideniz sağlam değilse elma sirkesini böyle suyla karıştırıp içmektense salatalara koyup yemeklerle birlikte tüketmeniz daha uygun olur.
Ve sindirimi zorlaştıran unsurlardan bir tanesi de suyu yanlış zamanda içmektir. Bakın, yemekten hemen önce, yemek sırasında ve yemekten hemen sonra su içmek yanlıştır. Bu sindirimi engeller. Çünkü midenin salgıladığı hidroklorik asidin salgılanmamasına sebep olur ve midede parçalanması gereken gıdalar parçalanmadan bağırsaklara gider. Dediğim gibi iki önemli nokta var. İlk olarak kabızlıkta size önerildiği gibi lifli gıdaların tüketilmesi yanlış. Ve bu lifli gıdalar tüketilecekse bile bunların tahıllardan alınması yanlış. Bunu diğer videolarda sıkça anlattım ama burada kısaca bir bahsetmek istiyorum. Yani tahıllar neden yanlış? Lifli oldukları doğru ama besleyici değiller. Ve insan vücudu zaten bu tahılları sindirmeye uygun değil. Yani insanın biyokimyası bu tahıllara özümseyebilmek için evrilmemiş. Biraz önce dediğim gibi aslında sebzeleri sindirebilmek için evrilmiş bir fizyolojiye, biyolojiye sahibiz. Ama tabii neden bu kadar çok tahıl tüketiyoruz? Bu kaçınılmaz bir durumdu. Şimdi insan nüfusu artınca değişik gıda kaynaklarına yönelmek gerekti ve zaman içerisinde bu tarım devrimi başladı. Tarım devriminden sonra herkese yiyecek işte bu şeyler, tahıllar devreye girdi. Ama bu aslında yetersiz bir besin kaynağı. Önceden avcı toplayıcılardan bahsediyorum. Bu insanlar çok çeşitli beslenirken birdenbire tarıma geçince tek gıda kaynakları buğday oldu ya da pirinç oldu. Çin'de birçok insan sadece, yani çok fakir halk pirinçle besleniyor. Fakat bunun vücuda bir faydası yok. Son derece kalitesiz karbonhidrat bunlar. Ve bu sayede insan nüfusu besleyebilmek için tahılları yemeye mecbur kaldı. Ve bunun sonucunda da şuursuz besin tertibi neticesinde birçok hastalık ortaya çıkmaya başladı. Ve bugün bu tahıllardan kaynaklanan hastalıklar aslında ilk zamanlarda da vardı. Yani bu tahıllarda genetiği bozulmuştur ya da kromozomları değiştirilmiştir diye değil. Yani doğal buğday bile İnsan sağlığına uygun değildir. Mesela şeyden bahsedilir sıkça, duymuşsunuzdur. Hashimoto hastaları işte gluten hassasiyeti. Bu gluten hassasiyeti aslında herkeste var. Ama tabii bir kişide bir senede hemen ortaya çıkabilirken bir kişide 10 senede ortaya çıkabiliyor. Ya da illaki gizli şekilde de kalabilir. Yani bunu doktorlar tespit edemeyebilir. Farklı şekillerde değişik hastalıklar olarak karşınıza çıkar bu durum. Yani gluten hassasiyeti olmayan insan vücudu yok. Tarım devriminden önce insanlar yine buğday tüketiyordu ama yabani bir ottu bu ve çok nadiren düşük miktarlarda alırlardı. Şimdiki gibi bozulmuş da değildi tabii. Yani bu tahıllara dayalı beslenme biçimi mineral ve vitamin yönünden zayıf, sindirimi zor, ayrıca diş ve diş etlerine zararlı. Harari'nin de dediği gibi aslında bu insan buğdayı evcilleştirmedi. Buğday insanı evcilleştirdi. Çünkü bütün canlılar neslini sürdürebilmek için genlerini çoğaltıp aktarmak zorunda. Buğday hayatta kalabilmek için insanı kullanmış oluyor. Nasıl oluyor bu iş? Yani şimdi bu evcilleştirme terimi domestikasyon, Latince'de ev anlamına gelen domus kelimesinden türer. Ve evde yaşayan da insandır. Buğday değil. Kısacası kabızlıktan kurtulmak istiyorsanız, yani özellikle de kronik kabızlık varsa bu bugüne kadar size kaktırılmış yalan yanlış bilgilerden kurtulun. 15 gün boyunca ya da duruma göre dediğim gibi bir ay boyunca lifsiz beslenin ve aldığınız yağ miktarını arttırın. Bu sayede şeyiniz düzelecektir, sindirim sisteminiz düzelecektir. Yanı sıra fermente gıdalara ya fermente sebzelere yönelmenizi öneririm. Yani turşudan bahsediyorum. Turşu yiyebilirsiniz. Şimdi benim buraya kadar bahsettiğim şeyler aslında hep teknik açıklamalar. Daha önceki videolarda da bu beslenmeyle ilgili, oruçla ilgili, sporla ilgili, insan işleyişiyle ilgili hep teknik açıklamalar yaptım. Ama insan sadece biyolojik bir robot değildir. İnsan aynı zamanda bir de enerjetik yapısı vardır. Yani buna siz ister ruh diyebilirsiniz, ister enerji diyebilirsiniz. <laughs> Nasıl algılarsanız algılayın. İnsan zihin ve beden olarak bir bütündür. Ve bütün hastalıklar böyle Şimdiki tıbbın yaptığı gibi psikolojik ya da somatik değildir. Hastalıkların tamamı psikosomatiktir. Bu bakımdan insanı bir bütün olarak ele almak lazım. Yani sadece biyolojisine, fizyolojisine bakarak hastalığı düzeltemiyorsunuz. Yapmanız gereken bunun bir de zihinsel yanını görmek. Şimdi nasıl olacak o? Bakın, bütün hastalıklar önce zihinde başlar, bir bilgi olarak gelir. Yaptığımız her şey, bir yemek yemek bile bir bilgi alışverişidir. Ve bu bilgi alışverişinde <clears throat> siz aynı zamanda yediğiniz şeylerden canlılık, hayat bilgisini ya da ölüm bilgisini de alıyorsunuz. Yani o etten bahsettiğim gibi biraz önce. Ve bu durumda bu bilgi zamanla büyür ve hastalık belirtisi olarak kendini gösterir. Belirtiyi yok etmeye çalışmayacaksınız. Hastalığı yok etmeye çalışacaksınız. Kullandığınız ilaçlar, şunlar bunlar tamamen belirtileri baskılamaya çalışan ilaçlardır ama belirtiyi ne kadar baskılarsanız hastalığı da o derece büyütmüş oluyorsunuz. Bu bakımdan ben durumu biraz spiritüel anlamda açıklamaya çalışayım size. Aslında kabızlığın bir diğer nedeni duygularımızla yüzleşmemek amacıyla zihinsel ve psikolojik bir kasılma yaşamamız sonucu kaslarımızın da kasılmasıdır. Buradaki baskın duygu bilinmeyenden, gelecekten duyulan korkudur aslında. Yolculuklarda taşınırken, ekonomik güçlüklerin çıktığı zamanlarda, yani açıkçası geleceğin belirsizleştiği zamanlarda kabızlığın çok daha sık görüldüğüne rastlanır. Kabızlık, güvenlik duygusuyla tanıdık şeylere duyulan bağlılıkla yakından ilgili. Kontrolcü kişilerde daha sık kabızlık görülür. Çünkü bu kişiler kontrolü yitirdiklerinden olabileceklerden ve ortaya çıkabilecek duygulardan korkmaktadırlar. Duygularla yüz yüze gelmekten kaçınmanın yolları sürekli meşgul olacak bir şeyler bulmak. Ancak bu uğraş bedenin düzgün işlev göstermesi için gereken zamandan da çalan bir çabadır. Yani sabah kalkar kalkmaz hemen dışarı fırlıyorsanız eğer kabız olursunuz tabii ki, bağırsaklar bunu sindirmeye vakit bulamıyor. Ki zaten sabah kahvaltısı yapmak da yanlıştır. Yani sabah yapılacak en kötü öğündür. Onu es geçmenizi tavsiye ederim. Biraz önce dediğim gibi oruçtan bahsettim. Kabızsanız oruç tutun diyorum. Bir de şu var. Bu anal kaslar Ta çocukluğumuzdan, anne babamızdan, eşinizden, patronunuzdan, yani dini otoriteden, politikadan, sizin üstünüzde olan her şeyle ilgili otoriteyle, güç sembolleriyle kurduğunuz ilişkilerle bağlantılı. Bağırsakların normal faaliyetlerini engellemek bir çocuğun kendi iradesiyle yapabileceği şeylerden bir tanesi. Boşaltım sistemini çalıştırmak bir teslimiyet göstergesidir. Kabızlık ise bir iktidarı elinde bulundurma göstergesi olarak değerlendirilebilir. Bağırsak hareketleri kurtuluşun simgesidir. Kabızlık ise bir şeylerle işimizin bitmediğinin hala öğrenebileceğimiz şeylerin bulunduğunun işaretidir. Kaslarımızın hareketini engelleyerek kendimize içsel duygularımızla duşa vurmamız gerektiğini hatırlatırız. Daha doğal ve daha rahat davranabilmeyi öğrenmek bu durumun ortadan kalkmasında önemli bir rol oynuyor. En önemlisi ise duygularımızı ifade edebilmek ve bizim için anlamı kalmayan duygulardan kurtulmaktır. Ve en derinlerde ise güven duygusu yatar. Yani çevremizdeki insanlara güvenmemiz gerekiyor. İçimizi açmamız, psikolojik anlamda içimizi açmamız, aynı zamanda zihinsel ve psikolojik anlamda ki bu durum kaslarımızın da gevşemesine sebep olacaktır ve boşaltım kolaylaşacaktır. Sürekli bir şeylere tutunma isteği, onları bırakmama isteği gelecekten korkma anlamına gelir. Yani anksiyeteyi oluşturur açıkçası. Daha depresyon bölümünde açıklamıştım. Yani geçmişe takılı kalmak depresyona sebebiyet verir. Gelecekle ilgili endişelerse anksiyeteyi oluşturur, huzursuz eder sizi. Anda kalmayı bilmek lazım. Yani yaşadığınız anı değerlendirebilmek önemli. Kısacası bu şeylerde, hastalıklarda zaten bundan sonra böyle yapmaya çalışacağım. Hem spiritüel anlamda hem de biyolojik ve fizyolojik anlamda hastalıkları anlamaya çalışırsanız kendinizi daha sağlıklı bir şekilde bulacaksınız. Sağlıklı günler dilerim.